O.
Güzel.
Güzel mi? Hoşuna gitti mi?
Süper.
Anlatmakla olmuyor, yemek lazım değil mi?
Evet abi.
Ey baba nasıl son durum?
Gerçekten Harika baba. Üç yılda bir yer.
Üç yılda bir. O da güzeldir baba. Dayı son durum nasıl?
Allah razı olsun. İyidir valla. Geçip gidiyor işte.
Merhabalar.
<laughs>
Taban aylıktaki artış da dikkate alındığında öğretmenlerimizin maaşlarında iki bin on dört yılında yaklaşık iki yüz yetmiş üç lira net artış sağlanıyor.
Yeni atanacak bir öğretmen ne kadar maaş alacak?
iki bin on dört yılında göreve yeni başlayan bir bekar öğretmen bin sekiz yüz doksan dört lira maaş artı beş yüz kırk üç lira eğer bütün ek derslere girerse.